Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün LÜKS ARTVİN otobüsümüz ile birlikte Kirkenes madeninden çıkacağız. Kirkenes'e doğru bir yolculuk yapacağız. Otobüsümüz yine benim kendi kullanmış olduğum Travego 16 SD Heavy Vehicles Türkiye'ye ait bir otobüs. Zaten ben bunu kullanıyorum. Başka da otobüs kullanmıyorum. Üstündeki skin de kendi tasarımım zaten. Bunu da zaten belirtmiştim bir önceki videoda. Laf fazla uzatmayalım. Yolculuğumuza çıkalım. Bugün gidebilecek olduğum en hızlı şekliyle Kirkenes şehrine inmeye çalışacağız. Kazasız belasız. Hemen şöyle aracımızı çalıştıralım. Buradan aracımızın kilometresi sayacını açalım. Ve yavaştan gazımızı verelim ve şuralardan yavaşça dönerek yolculuğumuza başlamış olalım. Abi esnemeye bakar mısın? Şundaki güzelliğe bakar mısın kardeşim? Şundaki esnemeye bakar mısın? Yani can kurban ya. Travego'ya can kurban arkadaşlar. Şöyle birazcık, Allah çok yere yaklaşıyor. Çok yere. Bunu da hemen bir ayarlayayım arkadaşlar. Ayarlayamadım abi. Çünkü bilmiyorum, her şeyde her yerde farklı bir ayara sahip bu otobüs. Ve bir türlü ayarlayamıyorum. Yani benim kendi o standart ayarlarımı bir save'de yakalıyorum. Diğer save'de yakalayamıyorum mesela. Öyle garip bir olayı falan var. Her neyse, pek de önemli değil. Şu an saat birazcık akşam oluyor gibi. Onu da bir şöyle bir gündüz saat 12 civarı yapalım. Şöyle bir aydınlansın arkadaşlar. Şöyle bir flash atmış olalım sağa sola. Beyinlerinizden beraber LÜKS ARTVİN videoları daha da gelmeye devam edecek. Özellikle short kısmında LÜKS Artvin'le alakalı yardırıyorum. Akıma katıldık arkadaşlar. Akımla birlikte gidiyorum. Böyle akarak gideceğiz bakalım daha ne kadar gideceğiz. Bazı şeyleri yakalayıp devam etmek lazım arkadaşlar. Durum bunu gösteriyor çünkü. Bazı trendleri yakalamak gerekiyor. Bu arada modu indirebilirsiniz. Discord adresimizde tb-mod odasına gelerek bu modu indirebilirsiniz. Kullanabilirsiniz arkadaşlar sizler de. Travego 16 SD için geçerli Heavy Vehicles Turkey'sin aracına. Şimdi buradan sonra fazla konuşamayabilirim. Buradan sonra sadece yola odaklanıp gideceğiz dediğimde, ya ben hiç daha buradan fazla konuşamam dediğim videolarda bile roket gibi konuşmuş bir adamım. Onun için pek de bir problem yok. Yolda trafik yok. Benim haritaya açık değil yani Kirkenes o Kirkenes'in o asfaltlı hali açık değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şu anda roket şekliyle gitmeye çalışıyorum da otobüs bir çekmedi abi. Otobüs bir rampada çekmedi. Şöyle farlarımızı da yakalım da sen olmadan ne işe yarar en güzel kumsal, ne olur gitme kal deyip sözümüzde buradan söyleyelim. Abi çıkmaya çalışıyoruz. 25 yıldır Lüks Artvin'le beraber bu rampalara çıkıp geliyoruz. Hoppa abi ne güzel dönüyoruz. Bak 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 bak, gördün mü? Bak bak ne güzel esniyor, görüyor musun bak. İşte bu, işte bu, ama çok fazla esniyor. Yani biraz tipi kayıyor otobüsün esnerken ama yapacak bir şey yok. Normalde yavaş gideceksin abi buralarda. Bu yol otobüs yolu mu ya? Hani bu yola otobüsü soksan bile bu yolda yavaş gideceksin kardeşim. İçim acıyor ya şu an. Bu otobüsün esnemesinden dolayı benim içim acıyor burada kardeşim ya. Baksana.
Neyse biz geride gidiyoruz kardeşim, geride. 06 BZK 607 öldü şu an araç. Şöyle ara gaz yaparak ikinci vitese vereyim, çekmedi. Ara gaz yapıp birinci vitese verip bir doldurup 2'ye vereyim bakayım kardeşim ne oluyor. 2 ile beraber alıp gidebiliyorum, sorun yok. 2 hatta 3'ü istedi. 3'e de verdik aracımızı. Şöyle bir şuralardan dönelim. Onun avradını. Allah, bir daha vurduk önünü. Çok fazla esniyor. Esnediği için vuruyor. Bu süspansiyonu yumuşak ya da hafif olarak seçebiliyoruz şeyden. Sanayi kısmından. Tabii ben onu ayarlamadığım için böyle bir problem yaşıyoruz. Çekiyor mu? Aa, vites geçmemiş. Ben de diyorum niye gitmiyor bu otobüs ya? Harbi ya. Bir şey var yani, gitmiyor. Normalde orada 3'ten sonra 4'e çektiğimde rokete bağlaması lazımdı. Ama yemedi otobüs. Motoru çekmedi. Olsun kardeşim, hiç problem yok. Şimdi buradan 4'e verip yapıştırıp inebiliriz aşağıya doğru. Hiçbir problem yok. Bakalım kaç dakikaya gidebileceğiz. Ya tırlarla bayağı hızlı gidiyorduk da. Gerçi otobüsle de hızlı gidiyorum ben bu madenden. Tabii kayarak bir yerlere falan uçmasak iyi. Ama şu anlık iyi. Herhangi bir problem de söz konusu değil. Gayet iyi gidiyoruz. Şuradan da bir dönebilirsek. Oy hocam yanlıyor mu? Oğlum yanlıyoruz lan. Ananı avradım. Burası sıkıntı, burası sıkıntı. Burası sıkıntı. Tamam, güzel döndüm, güzel döndüm, güzel döndüm. Fena değil kardeşim. Buradan da böyle bir dönelim. Abi nedir bu, nedir ya? Olabildiğince hızlı bir sefer dedik. Olabildiğince hızlı gidiyoruz. Ölüme gidiyorum. Ananı. Kardeşim ölüme gidelim dedik de mazot mu yok dedin? Mazot mu yok dedik. Konuşamam, onu bile söyleyemiyorum yani. Hadi takılma burada ya. Yani araba birinci vitesteyken geride gitmesi de acayip bir durum. O da hiç alışamadığımız bir durum ya. Yıllardan beri aynı. İleri vitesteyken araç geri gidebiliyor. Bu çok garip bir şey. Sen olmadan ne yaşar en güzel kumsal, ne olur gitme kal diyerek yolumuza devam ediyoruz. Vallahi bundan önce o öyle niye bir kaza yaptım bilmiyorum. Bundan önce şey yazıyordu bu arabanın arkasında. Siyah neden gökkuşağında olmak istesin ki? Gece tamamen ona aitken diye bir yazı yazıyordu arkadaşlar. Artık yazmıyor. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kurunun yanında yaş telaş yapmaz. Elimi verdim, kolumu kaptım. Ananı avradı. Döneceğim mi? Dön. Oy! Oğlum ne oluyor ya? Ananı avradı. Oy ne güzel. Oy! Oğlum harbi çok iyi yanlıyor ha. Harbi çok iyi yanlıyor.
Allahu Ekber. Burada yanlamadım. Burada birazcık uçtum kardeşim. Biraz jetçi olduk burada da. Her neyse. Easy, sıkıntı yok. Gayet iyiyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Elim az önce masanın altına vurdum. Acıyor şimdi. Masanın altında ne arıyorsun diyorsan da şu süspansiyonlarını düzeltmek istemiştim. Otobüsümüzü. Oy! Dönüşü gördün mü peki? Dönüşü gördün mü peki? Abi. Muhteşemim ya. Harbi kral şoförüm ya. Efsane usta şoförlerden bir tanesiyim. Normalde bu yolda sakin gitmek gerekirdi ya. Böyle ne bileyim muhabbet edip sohbet edip gitmek gerekirdi de. Belki birazcık daha dikkatli gitsem bundan daha hızlı gidebilirdim maden şeyden şehre. Olabilirdi. Çünkü şu an gitmek için gidiyorum. Ama diğerinde de değişik bir olay ya, neyse. Çözemem, anlayamam. Ben kendim de çözemedim arkadaşlar. Size nasıl anlatacağım. Ananı avradını. Olo olo olo. Ha! Ne oldu? Geri sektim ben. Ne oldu ya? Hadi çekecek mi otobüs? Tamam çekiyor, sorun yok. Abi Travego'ya can kurban. LÜKS ARTVİN ile birlikte lüks tesadüf değildir arkadaşlar. LÜKS ARTVİN tesadüf değildir. Bunu unutmayın kesinlikle. Şöyle bir dönelim. Arkadaşlar ben gizli sponsorluk aldım Lüks Artvin'den. Ondan oluyor bu böyle videolar. Haberiniz olsun. Ama tabii onlar böyle gitmiyordur kesinlikle. Yani böyle bir gidiş yoktur abi. Ben bunu düşünüyorum. Gerçekten böyle bir gidiş yoktur. Bu benim gidişim. Bu davar gibi gidişim var benim şu an ya. Gerçekten davar gibi gidiyorum. Neyse az kaldı zaten. Birazdan hepimiz kurtulacağız. Ananı avradın. Otobüsün burnunu vuruyor. Otobüsün burnu yok oluyor. Alt tampon yok arkada. Altta bir tane ek vardı ya. Ha, o ek yok artık, yok işte. O ek artık yok. Araba gitmiyor. Şöyle dörde çekeyim şunu. Dördüncü vites birazcık gazlamaya çalışalım. Şu köprü birazcık daha yüksek olsa altından geçip giderdim bu arada da. Neyse hiç problem yok. Şuradan bir dönüş yapabilir miyim? Oraya da vurdum da neyse. Neyse. Neyse kardeşim. Neyse kardeşim. Yola devam. Ya hep bir tek bir kamera açısından götürüyor ya bizi. Bu çok kötü ya. Belki diyorum hani belki short çıkartır bize de. Yok abi bu short'tan falan haberi yok bunun. Öyle farklı kamera açıları var mı? Standart kamera açıları var ya bunun. Değişik kamera açısı yok. Ya bu kamera açısı bu saçma bir şey ya. Gerçekten Showtimes gerçekten saçmalıyor. Böyle bir kamera açısı mı olur anana? Aha vurmadım, döndüm lan. Oğlum what the fuck, ne güzel döndüm öyle. Bayağı iyi döndük ha. Gerçekten süper döndük. Her neyse. Asala İtali.
<laughs> Arkadaşlar ya bu bütün Lüks Artvin'in videoları genelde otobüslerin videolarındaki kullanılan müzik. Her neyse diye başlıyor ya. İtali falan diyor ondan sonra orada. O şekilde devam ediyor. Ben de kullanmıştım bunu short'unu. Daha bir sürü short gelecek böyle Travego ile alakalı güzel şeyler yapacağız. İnşallah hayırlısı olsun diyelim yani ne diyelim bilmiyorum. Neyse yavaştan videomuzda noktalayalım. Madenden çıkmış olduk zaten. Otobüsümüzü madenden çıkarmış olduk. Direkt ana yola kavuşturayım ben ya, dur. Videoyu ana yola kavuşturayım. Böyle jet bir turizm. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ananı avradını. Aaaa! Ananı Allah. Lan ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar böyle bir jet turizm daha gördünüz mü bilmiyorum. Bir Kerem var herhalde. Onu da artık bilmiyorum. Öyle şuradan da şuraya dönelim ve şurada bir duralım kardeşim. Güzel bir yolculuğun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Madenden roket gibi kaçtık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Arkada da polis varmış. Neyse. Görünme. Görmedi inşallah. Hoşçakalın. Bay bay.